Merhaba arkadaşlar, size bir yer göstereceğim. Bir dakika gençler, göstereceğim bir dakika. Garip zırh adı. Erkek bir tane seç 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 seç. Tamam. Bir dakika beyler, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bak. Beyler süper bir zırh. Samuray zırhı ve zırh samuray zırhı ve kılıcı var. Bir dakika gençler. Vaegir Krallığı'nda doğum gençler. Çünkü zırh Vaegir Krallığı'nda bir yerde. Ben size göstereceğim şimdi onun yerini. Bir dakika, şunu öldürelim. Şimdi göstereceğim beyler, bir dakika. Geç geç geç. Tamam. Gir. Buraya geçin gençler, bir dakika. Geç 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 geç. Tamam. Gençler Vaegir Krallığı'nda doğun. Vaegir Krallığı'nda, tamam mı gençler? Gençler zırh Rivacek şehrinde. Rivacek şehrinde. Rivacek şehrine gelin. Şehir meydanına gidin. Gençler. Şehir meydanına gittikten sonra şuradan şöyle dönün gençler, şöyle bak. Buradan böyle dönün. Hancının şeyi var burada. Buradan geçin beyler, geç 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 geç. Buraya geliyorsunuz. Ondan sonra şurada bir tane sandık var gördüğünüz gibi. Bu sandığı açıyorsunuz ve garip zırh ve garip kılınç. Gençler bu oyuna bilerek eklenmiş zırh ve şey. Ya bug oluşmuştur ya da oyunun yapımcıları eklemiştir. Gördüğünüz gibi samuray zırhı ve samuray kılıncı. Tamam. Bugünlük benden bu kadar gençler. Bu oyunun serisini gelsin istiyorsanız like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz gençler. Bay bay.